Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz hem bereketli, hem lezzetli, hem de çok sağlıklı bir şekilde ev yapımı etli pide nasıl hazırlanır yapımını göreceğiz. İncecik, yumuşacık, çok lezzetli. Nasıl hazırlamışız dilerseniz hep beraber buyurun yapımını görelim. Öncelikle uygun bir yoğurma kabının içine bir paket kuru mayayı alalım. Üzerine 3 su bardağı 200 milimlik bardak ölçüsüyle su ekleyelim. 1 yemek kaşığı toz şeker ekleyerek güzelce mayanın çözülmesini bekleyelim, karıştıralım. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, bu karışımın alabildiği kadar un ekleyeceğiz. Ununu ekleme esnasında 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyelim. Yoğurmaya devam edelim. Yaklaşık 7 su bardağı kadar un kullandım. Unun miktarı değişebilir. Kontrollü bir şekilde orta yumuşaklıkta bir hamur elde edelim. Güzelce yoğurduktan sonra uygun bir ortamda kapağını kapatarak mayalanmasını bekledim. Gördüğünüz gibi hamur çok güzel mayalanmış. Havasını alıyoruz. Tekrar kapağını kapatıyorum ve bu esnada görmüş olduğunuz sebzeleri yıkadım, hazırladım. Benim küçük bir ipli rondom var. Onda küçük küçük doğruyorum. 3-4 adet yeşil biber, 3 tane kapya biber, bir baş kuru soğan, 3 tane domates. Şöyle pratik bir şekilde el rondosunda çektim. Kapya biberleri de aynı şekilde. Malzeme miktarını artırıp çoğaltabilirsiniz. Şimdi domateslerinden de göstereyim. Şöyle mutlaka kabuklarını soyuyorum domatesin.
Hepsini rondodan geçirdikten sonra bir demet de maydanozu doğradım. Ekledim. Yarım kilo orta yağlı dana kıyma, tuz, karabiber, bir yemek kaşığı karışık salça, biraz zeytinyağı ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Sevdiğiniz baharatlardan kullanabilirsiniz. Miktarını size bırakıyorum. Damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, iç harcımız da artık pratik bir şekilde hazırlandı. Hamurumuz tekrardan kabarmış. Tekrar havasını alıyorum. İstediğiniz büyüklükte bezeler hazırlayabilirsiniz. İster büyük, ister orta, isterseniz de küçük küçük pideler hazırlayabilirsiniz. Boyutlarını size bırakıyorum. Ben şöyle bir mandalina büyüklüğünde parçalar kopararak hazırladım. Evet, hamurumuzu biraz unlayarak gösterdiğim şekilde açıyorum. İster merdane, ister oklavayla açabilirsiniz. Yarım santimden daha ince bir şekilde açtım. Yeteri miktarda iç malzemesinden ekledim. Şöyle kenarlarından üzerine doğru kapatarak hazırlıyorum. Uçlarını da birleştiriyorum. Fazla hamur varsa alıyorum. Şöyle kenarlarını güzelce bastırırsanız pişme aşamasında açılmaz. Mutlaka kenarlarını güzelce elimizle hafif hafif bastıralım. Evet, çok kalın olmasın. Gösterdiğim incelikte açalım. Kenarlarına yumurta sarısı sürdüm. Ben birkaç tane de böyle lahmacun hazırlıyorum. Çünkü bizim evde lahmacun sevenler de var, pide sevenler de var. Karışık hazırladım.
Bayağı bereketli, çok güzel pideler hazırlayabilirsiniz bu şekilde. Kenarlarına da sıcakken tereyağı sürüyorum. Daha sonra üzerine bir örtü kapatacağım. Fırından ilk çıktığı anda sert olabilir. Üzerine bir mutfak bezi kapatıp 10 dakika bekletirseniz yumuşacık pamuk gibi olacaktır. Evet, sonuncu pideyi de hazırladım. Onu da tepsimize yerleştirdikten sonra önceden ısıtılmış fırında 190 derece alt üst ayarda pişiriyorum. Kenarlarına yumurta sarısı sürerek bu şekilde pişiriyoruz. Bir tane şöyle hamurum arttı. Onu da fritözde pişireceğim. Lahmacun veya pizza karışımı gibi bir şey oldu. Üzerine kaşar peyniri rendeleyeceğim. Bunu da fritözde pişiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi pidelerimiz tamamlandı. Gayet güzel, çok lezzetli oldular. Buraya kadar da izlediyseniz, videom sizin için faydalı olduysa beğen tuşuna basıp abone olursanız çok sevinirim. Evet, gördüğünüz gibi ilk çıktığında sertti. Şimdi yumuşacık pamuk gibi oldu. Üzerine limon sıkarak çok lezzetli oluyor. Yanına da güzel bir salata, bol köpüklü ayran, bir mercimek çorbasıyla güzel bir menü oluşturabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.